Sevgili izleyenler ve sevgili Perpalılar, Muharrem Coşkun'la İş Güvenliği programımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir yönetmeliği ele alacağız, öyle değil mi Muharrem Bey?
Evet.
İş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkındaki yönetmelik. Ne zaman ortaya çıktı ve amacı ne?
Bu yönetmelik 29 Aralık 2012 tarihinde yürürlüğe girdi. Buradaki amaç iş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimlerini düzenlemeyi amaçlamaktadır.
Peki işverenin yükümlülükleri nelerdir?
İşverenin yükümlülükleri şunlardır. Öncelikle iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini yerine getirebilmesi için iş güvenliği uzmanları görevlendirmesi lazım. Bunları çeşitli maddelerde yapabilir. Birincisi, çalışanlar arasından bir iş güvenliği uzmanı var mı yok mu bakar. Eğer varsa görevlendirebilir. İkincisi, kendi eğer iş güvenliği uzmanıysa bunu yerine getirebilir. Üçüncüsü ise yukarıdaki ilk iki madde sağlayamıyorsa bunları Çalışma Bakanlığı onaylı ortak sağlık güvenlik birimlerinden alması gerekmektedir. Bir diğer yükümlülüğü işverenin bu iş sağlığı güvenliği hizmetlerini yerine getirebilmeleri için araç, gereç, gerekli organizasyon ve zamanı temin etmesi gerekiyor. İşverenin bir başka yükümlülüğü ise tehlike ve riskler konusunda iş sağlığı ve güvenliği uzmanının kendisine tebliğ ettiği yazılı önerileri yerine getirmesi ve iyileştirmeleri yapması gerekiyor. Diğer bir yükümlülük ise işveren dışarıdan gelip kendi bünyesinde çalışabilecek taşeronlar veya başka kişiler için bilgilendirme yapması gerekiyor tehlike ve riskler konusunda. Tüm işveren iş sağlığı, iş güvenliği hizmetlerini alması işverenin sorumluluğunu hiçbir zaman ortadan kaldırmıyor ve işveren bu hizmetleri sunarken maliyetlerini çalışanlara hiçbir şekilde yansıtamaz.
İşverenin iş yeri sağlık ve güvenliği birimi kurma yükümlülüğü nasıl başlıyor?
Eğer bir iş yerinde çalışan sayısına bağlı bu, tam süreli iş güvenliği uzmanı veya iş yeri hekimi çalıştırması gerekiyorsa, işveren kendi iş yerinde iş sağlığı güvenliği birimi kurması gerekmektedir.
İş güvenliği uzmanlarının nitelikleri ve görevlendirilmeleri nasıl oluyor?
Öncelikle iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olmaları gerekiyor. Az tehlikeli iş yerlerinde C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı yeterlidir. Tehlikeli sınıfta bulunan iş yerleri için C ve B iş güvenliği uzmanları görev yapabilir. Çok tehlikeli iş yerlerinde ise B sınıfı ve A sınıfı iş güvenliği uzmanları görev yapabilirler. Bir önemli konu ise eğer bir iş yerinde birden fazla iş güvenliği uzmanı çalıştırmak gerekiyorsa, örnek verelim daha net anlaşılsın, İnşaatta ve 3 iş güvenliği uzmanı çalışılması gerekiyor. Bunlardan birinin o çok tehlikeli sınıfa uygun olan A sınıfı uzman olması, diğer ikisinin B veya C olması yeterli olabiliyor. Bir başka önemli konu ise iş güvenliği uzmanlığı görevlendirilmesinde belli bir süre 2'ye veya 3'e bölünerekten birden fazla iş güvenliği uzmanlarına verilmesi yasaktır.
İş güvenliği uzmanlığı sınıflarından bahsettiniz. Bunu biraz açalım mı?
Tabii iş güvenliği uzmanı olabilmek için öncelikle mühendis, mimar, teknik eleman olmak gerekiyor. İlgili kurumlardan eğitim alındıktan sonra bakanlığın açmış olduğu sınava girip C sınıfı uzman olunabiliyor. C sınıfı uzman olduktan sonra 3 yıl bir fiil işlerde bulunup çalışmak gerekiyor. Bunun sonunda gene tekrar eğitim alıp bakanlığın sınavına girip kazandığı vakit B sınıfı uzman olabiliyor. B ile A arasındaki fark ise 4 yıl bir fiil çalışması gerekiyor. Yani toplam 7. yılın sonunda tekrar eğitim alıp bakanlığın açmış olduğu sınavı kazandığı vakit A sınıfı uzman olunabiliyor.
İş güvenliği uzmanlığının görevlerinden de bahsedelim.
İş güvenliği uzmanlığının görevlerini 5'e ayırabiliriz. Birincisi rehberliktir. Nedir bu? İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili konularda iş güvenliği uzmanı işverene rehberlik, danışmanlık yapabilir, önerilerde bulunabilir. Özellikle bu önerileri yazılı olması istenir. Bir diğer konu ise risk değerlendirilmesinde bulunur. Biliyorsunuz daha sonradan bunu açacağız, bu yönetmeliği detaylı anlatacağız. Risk değerlendirmesi bir grup halinde iş yerinde yapılır. İş sağlığı ve güvenliği uzmanı da bu gruba dahildir. Bir başka görev ise çalışma ortamı gözetimi. Burada işverene yönelik kullandığı iş ekipmanları veya kullandığı tehlikeli muhtasar veya kimyasallar olabilir. Bunlara yönelik ne tür önlemler alınması gerekir, periyodik kontroller neler olması gerekir? Bunlar konusunda işverene yardımcı olabiliyor.
Bir başka konu ise eğitim, bilgilendirme ve kayıt. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışanların eğitim planlamasının yapılması ve eğitimlerin verilmesini sağlar. İş güvenliği uzmanlığın görevlerinin sonuncusu ise ilgili birimlerle işbirliği yapmak. Mesela iş sağlığı, iş güvenliği ile ilgili iş yerinde bir iş kazası olduğu vakit bunların tedbirlerini almak. Baştan alıyorum.
Baştan.
İş güvenliği uzmanlarının görevlerinden sonuncusu ilgili birimlerle işbirliği yapmak, iş yerinde bir iş kazası olduğu vakit bunların sebeplerini araştırıp bir daha tekerrür etmemesi için önlemler almak, İş yeri hekimiyle birlikte çalışma planı oluşturmak, eğer varsa o iş yerinde iş sağlığı ve güvenlik kurulunda işbirliği yapmak, çalışmalara ve toplantılara katılmak. Sonuncusu ise iş yerinde bulunan çalışan temsilcisi ve destek elemanlarına yardımcı olmak, onlarla işbirliği halinde olmak.
Uzmanların yükümlülükleri neler?
Uzmanların yükümlülükleri öncelikle iş sağlığı güvenliği hizmetleri sunarken iş yerindeki iş akışlarını aksatmayacak şekilde çalışmak zorundadırlar. Aynı zamanda iş yerinin içinde bulundukları için o iş yerine ait mesleki sırlar veyahut da gizli kalması gereken şeyleri dışarıya asla çıkarmamaları gerekmektedir. Bu konuda iş güvenliği uzmanlarının işverene karşı tam bir sorumluluğu vardır. Ayrıca iş yerinde bir iş kazası meydana geldiğinde veya meslek hastalığı vuku bulunduğunda iş güvenliği uzmanının belgesi 6 aylığına askıya alınır. Bir sonraki madde ise, sonuncu madde ise iş güvenliği uzmanları işverene tehlike ve riskler konusunda uyarılarını tamamıyla onaylı deftere yazmakla yükümlüdürler. Sözlü yapılması istenmemektedir.
İş güvenliği uzmanlarının çalışma süreleri nasıl uygulanmaktadır?
Bunlar iş yeri tehlike sınıflarına ve çalışan sayılarına göre değişmektedir. Örneğin iş yeri az tehlikeli sınıfta olup çalışan sayısı da ondan az ise çalışan başına yılda en az 60 dakika olması gerekir. Bunun haricinde az tehlikeli sınıftaki iş yerlerinde çalışan başına 6 dakika, tehlikeli sınıftaki iş yerlerinde çalışan başına 8 dakika, çok tehlikeli iş yerlerindeki çalışan başına 12 dakika süre harcanması gerekiyor. Bunların haricinde ise bir de tam süreli çalışma kuralları var. Nedir? Bir iş yerinde iş güvenliği uzmanı tam gün çalışması gerekiyor. Bunun için iş yeri eğer az tehlikeli ve çalışan sayısı 2000 ise, iş yeri tehlikeli sınıfta çalışan sayısı 1500 ise, iş yeri çok tehlikeli sınıfta ve çalışan sayısı 1000 ise buralarda iş güvenliği uzmanı tam gün olarak çalışması gerekmektedir.
İş güvenliği uzmanlarının eğitimleri nasıl yapılmaktadır?
İş güvenliğinin uzmanlarının eğitimleri toplam 220 saattir. Bunların 180 saati teorik, 40 saati ise uygulamalı olur. Teorik eğitimlerin en fazla yarısı uzaktan eğitimler olabilmektedir. Uygulamalı olan 40 saatlik eğitimlerde ise bu staj anlamına geliyor. Eğitim aldıkları veya çalıştıkları yerde en az bir iş güvenliği uzmanının bulunması zorunludur. Ayrıca iş güvenliği uzmanları 5 yılda bir yenileme eğitimi almaları gerekmektedir. Bu 30 saatten az olamamaktadır.
Peki Muharrem Bey, sınavlar nasıl yapılıyor?
Sınavları Çalışma Bakanlığı'nın yetkisindedir yapma veya sınavları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yapar. Sınavlarda genelde bugüne kadar yapılanları söyleyeyim. 100 soru sorulur ve 100 üzerinden minimum 70 puan alınması aranmaktadır.
Muharrem Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, bir programımızın daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyoruz Muharrem Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler ve sevgili Perpalılar, bir programımızın daha sonuna geldik. Yeni bir programda görüşmek üzere ve yeni programımızda iş güvenliği ile ilgili yeni bilgileri detaylandırmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.